Hepinize merhaba, bugün anime anlatacağım, çok korkunç ama basımos neler geldi uhuhu. İki video atamadım, bayraminiz mubarek olsun. Dün biz dedemi ziyarete gittik, anlarsınız. O öldü. Kuzenlerim, babam, iki halam, dayım falan gittik. Konya'daydık, yağmur yağdı, baya yağdı, ağaçın altında kaldık, koştuk kosa kosa arabaya bindik, banyo yaptık, dua okuyamadık, Fatiha okuduk, bir da su vermektik, su bize verildi isten.
Üstümüz ıslandı.
D. Sansimize bak be, kuzenlerimle parka gidecektik. Olay dundu ve dogum gunumdu, hepsi geldi. D. Biz de Kent Plaza'ya gittik, kuzenimle attım, babam ve dayım bindi, yemin çok korkunçtu ama ses isik falan, babamın yüzü beyazdı. Sonra kuzenimle ismini unuttum. Sağa gidiyor uste cikya uste kalioma bindim kuzenimle. Bindiğime pişman oldum, yükseklik korkum ve de gözümü kapattım, koltuğa kafamı yaydım, rahar anlamında değil, kuzenimin kolunu tuttum, yukarıda iken gözümü açtım, bagirdim kisik sesle. Sonra bitti neyse, babamla çarpışan arabaya bindik, kuzenimle de baska halam bindi, en çok onlara çarptık. D. Neyse bu kadardır, video bitti, abone ol at bayı. 2 gelsin mi?